Arkadaşlar yani devam edeceğiz yani. O videoyu kapatmak zorunda kaldım. Hadi ya. Bunlar biraz ya Nita bana direkt dalarsa yani ben yok derim. Poco bunları alsın bence. Poco sanırım gitti bilgi görünce. Pusu kuruyormuş. Ama çok da pusuya benzemedi yani. 2 saniyede öldürdüm adamı. Ya bak ya, kaçıyor şeref. Bunun ne işe yaradığını bilmeden. Ya. Ya kardeş. Kaçıyor adam, beni bırakmıyor. Yani. Hayır ya, Mortis Piro. Tamam. Hayır ya, Daryl'la kaldım ya. Ya oğlum ya, adam altı yük ya. Ben bunu nasıl alayım ya? Yes. Yes, 300 391 canlı aldım. İlk winimiz. Videoda ilk winimizi aldım. Maç tam tamına 2 dakika sürmüş. Yani sürdü. Her iki yükle başladık. İyiyim. Hayır ya, Shelly. Hayır, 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 hayır. Tamam. Shelly inşallah ölmüştür de kazanırım maçı.
Hayır ya. Shelly'yle kalmışım tam tamın. Adam 7 yük 7 7. Yani beni ultiyle büyük vurur. Ben tek. Abi ben bu Shelly'yi nasıl keseceğim? Tamam baby. Basit. Basit dediğime bakmayın. Öyle bir zordu ki yani. <laughs> Basittir dedim ya. Tamam. Ya Crow Edgar sıkıntı. Yani <laughs> Daryl de biraz sıkıntı benim için. Yani az, yani fazla yük olursa bildim ben bana tek atar yani adam. Fazla. Ya Yunus yeter ama artık ya. Yeter ama ya. Yunus her şeyi de yolluyorsun ama ya. Bıktım. Bıktım ama Yunus ya. Videodayım. Bıktım, her bir bulduğumu bana yolluyor zaten bu çocuk. Bakmayacağım o ya. Ya da durun. Videoyu durduruyor. Ne bitsin ama Yunus bir şey yollama ya. Yollayacağım bu sefer gerçekten.
Let's go explore.
Ben deli verdim eline. Oğlum bir de benim yükleri alıyor, bizi getirmiyor buraya. Bir gelir içinden geçer kardeş. Bir, iki. Sıkıntı yok kardeş. Sıkıntı yok bardağı. Bardağım ya taştı da onda var sıkıntı. Neyse cidden yazacağım. Atma atma yazacağım. Arkadaşlar burada video duruyor. Ne? Durmak zorunda. Devam edebiliriz. Yazdım.
Steve'in önünde falan olursa çok kötü olur. Hayır.
Tamam yani engellerim artık yani.
Kurtulamıyordu. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Be cool.
Videonun ağzına ediyorum işte.
Tam zamanında.
Burada. Nereden biliyorum ben? Ben bu oyunun profesyoneliyim.
High five.
Abi bak. Şu var ya, beleş win almayı deniyor.
Let's settle this beef.
Abi nasıl aldı ya? Ben onu 5 kere sıktım. 5 kere de ölüyor normalde. Abi maça Buster geldi. Adamın adı Leon.
Be cool.
Evet, beleş insan şey almaya gidiyor. Bak. Kaçtı şerefsiz. Yani oraya gidersen şimdi beni alır işte. Yani benim amacım gel şu yükü 25 milyar vuruşta al yani. Ha. Burada biri var mıdır? Abi Rosa ya. Hayır ya, çok güçlü. Fantastikus. Bir de bana botlar attığını zannediyor yani. Bana Eltrek oyuncuları bildiğin atmış yani. Türkiye birincilerini atmış yani bildiğin ya. 8 seviye bile ben ne yapacağım? Bir de Ayaz Pro 32 hesabında 3000 kupa. Ayaz hesapta olsam tamam diyeceğim de. Abi 3000 kupalı hesapta. 100 kupalı bile. E ben ne yapacağım? Ya gel şuraya Edgar ya. Ne oldu, beni orada mı öldürecektin?
Tamam, sen orada kal öyle.
The ecosystem.
Ben önce öldürdüm. 200 kupa. Artık botlar artar.
What a fascinating biosphere.
Hadi. Az önceki an neydi ya? Oğlum Edgar vardı ya, çok iyi bir taktik yapmış.
See what's buzzing.
Biraz fazla yük olsaydı alırdı. Abi Bibi ya, ne yapıyorsun ya? Adam oraya pusmuş baba Piro 31. Adamın adı bu. Yani şu an bu videoyu gören var ya. Şu an bu videoyu görürse görsün, zaten kaybettik.
Be cool.
Görsün, anlar o kendisini. Yani
Can you be more annoying? The hive never forgets.
şu videoyu burada görürsen utandırdı. Kendisi tanıyacak. Güzel de. Ah ya.
Time to go to work.
Bir şey bekliyordum ya.
Bak.
Bu bölgede farklı konumlara para sakladığını Primo!
Bu Pro
Kamufle olmuş eşyaların altında QR kodu var ve bulan parayı kazanır. QR kodunu taradığınız anda para telefonunuza gönderilir. Bu oyunu oynamak istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Allah.
Bu insanlar gerçek hayatta bir hazine bulma oyununun içindeler. Videoyu çeken adam sosyal medyada bu bölgede farklı konumlara para sakladığını duyurdu. Bu normal bildiğimiz kağıt para değil. Tüm bu kamufle olmuş eşyaların altında QR kodu var ve bulan parayı kazanır. QR kodunu taradığınız anda para telefonunuza gönderilir. Bu oyunu oynamak istiyorsanız
Abicim yani. Abi bak adama bak. Ha. Utan kardeşim. Sen utan utan.
Bu adam elindeki kancayla duvarın içine gömülü Şifre denemeye başlıyor.
Sweet nectar!
Her şifreyi kalemle not alıyor ama bir türlü açamıyor. Sonunda keski ve çekiç alıp kasanın sol üst köşesine vurmaya başlıyor. Ancak içeride bir katman daha var. Sabırla mekanizmayı kırıyor ve nihayet kasayı açtığında karşısına çıkan şey herkesi şaşırtıyor. İnanılmaz bir hazine. Bu adam elindeki kancayla duvarın içine gömülü kasayı çıkarıyor. Şifre denemeye başlıyor. Her şifre
Abi şunu bir alalım. Sevdiğim bir Nita kostümüdür. Nita'nın hiç kostümü yoktu.
Kasları için sağlamlık testi yapmayı planladı.
Tamam.
Ekranda gördüğün köpek Jake seni hipnoz edecek, yapman gereken tek
Bakın bu adam saygısızca otobüs durağında oturan iki kadını kenara ittirip zorla aralarına oturdu.
Hope you like bees.
Herkes ona çok sinir olmuştu ama yaptığı şeyin aslında çok önemli bir sebebi vardı. Ne olduğunu görmeden önce cennetin ayaklarının altında olduğunu güzel yürekli annelerimiz için kanala abone olup bir beğeni bırakalım.
Abi, 500 var. Ne alsam?
Adam hamile bir kadının ayakta beklediğini fark etmişti ve buna çok üzülmüştü.
Ay lanet penimi.
Hem oturan kadınlara ders vermek hem de hamile anneye yer açmak için böyle bir hareket yaptı.
14 elmas daha gerekirdi ya.
Helal olsun demek için videoya bir beğeni bırak. Bakın bu adam
İndirimdeyken kaçıramam da.
İki kadını kenara ittirip zorla aralarına oturdu. İlk başta herkes ona çok sinir olmuştu ama yaptığı şeyin aslında çok önemli bir sebebi vardı.
Alacağım ben onu.
Ne olduğunu görmeden önce cennetin ayaklarının altında olduğunu
Alıyorum oğlum ay laneti peni. Burada.
Her geldiğinde ilginç bir gösteri sunan kumdan inanılmaz bir şey inşa ettiler. Başyapıtlarının gerçekten işe yaradıklarını merak ediyorlardı. Bu yüzden dalgaya geçiyorlardı. Hem çocuklar
Abi ben onu alacağım dediysem alacağım oğlum bugün yani.
Bu çocuklar babalarıyla birlikte dalgalar her geldiğinde ilginç bir gösteri sunan kumdan inanılmaz bir şey inşa ettiler.
69 kaldı.
Başyapıtlarının gerçekten işe Merak ediyorlardı. Bu yüzden dalgayı beklediler. Ve dalga geldiğinde hem çocuklar hem de plajdaki diğer insanlar sonuçtan çok memnun olmuştu. Bu çocuklar babalarıyla
Bir insanı manipüle etmenin en iyi yolları. 1. Karşınızdakinin size borcu olduğunu ve vermeyeceğini düşünüyorsanız yalan söyleyin. Mesela size 50
Devam edelim. Ben bunu alacağım dediysem alacağım yani. Her türlü.
Sizi ezen ve egolu bir
Sweet nectar!
O kadar fazla övün ki hep yanında sizi ister hale gelsin. İşte tam bu doruk noktasında bir anda ilgiyi kesin ve görmezden gelin kişi bu durumdayken depresyon evresine girer ve hep sizi yanınızda ister. Bu onun egosunu yerle bir edecektir. Bir daha karşına çıkamayabilir. O yüzden beni
Hope you like bees!
Bir insanı manipüle
Hayır, 8 elmas.
Hangi tişörtle okula giderdi?
Görevi yapmam lazım.
Boş, geç. Minecraft temalı tişörtse like at. Roblox temalı tişört.
Where do you know where that came from? Time to go!
Arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.